Türkiye'nin en gözde kadın giyim firması KAZEE mağazasından herkese tekrardan merhabalar. Bugün de sizler için farklı bir grubumuzda karşınızdayız. Büyük beden tunik modellerimizi sizler için tanıtacağım. Hemen ilk modeli de ben kendi üzerime giydim. Oldukça şık ürünümüz. Sağ bölgesinde bir kelebek detayımız var. Siyah gri ve saks rengi kristal taşlarla işlenmiş. Sol bölgesinde yine aynı şekilde kristal taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Kesim olarak asimetrik bir kesimi var. Arka bölgesi ve yan bölgesi daha uzun. İki renk geçişli lacivert ve saks. Bir renk seçeneğimiz daha mevcut modelimizde. Kırmızı ve siyah olarak. Ürünlerimizin kendi rengine uyumlu taş işlemeleri kullanmaktayız genellikle. Kadın giyim üzerine de oldukça fazla çeşitliliğimiz mevcut. Sizler için her gün videolarımızda farklı modellerimizin tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Bugün de tunik grubumuzu göstermek istedim. İki renk geçişli modellerimizden siyah ve beyaz. Arka bölgesinde bir yırtmaç ve ip detayımız mevcut. Sağ bölgesinde ise renkli kristal taş işleme detaylarımızı görebilirsiniz. Beden aralığı large x large, 2x large olarak renk seçeneklerimiz mevcut. Siyah beyaz, kırmızı beyaz ve lacivert sak şeklinde. Aynı zamanda Instagram'dan da sizler için ürünlerimizi tanıttığımız videolar çekmekteyiz. Kazee.com.tr toptan Instagram sayfamız. Sizlere gösterdiğimiz tüm bu güzel ürünlerimizin mankenlerimizin üzerinde giyilmiş halleriyle KAZEE Official Telegram sayfamızda görebilirsiniz. Toptan da serilerimiz bir renk 3 beden veya bir renk 4 beden olmakta. Toptan alışveriş yaparken ürünlerimizde renkleri ve bedenleri karıştıramıyorsunuz. Zaten WhatsApp üzerinden beğendiğiniz ürünlerin ekran görüntülerini alarak 0546 517 04 11 numarasına gönderirseniz ürün fiyatları hakkında detaylıca bilgi alabilirsiniz. Bir farklı tunik modelimiz sağ bölgesinde çiçek detayımız var, cep detaylı. Yine iki renk geçişli. Yine fuların üzerinde de taş detaylarını görebilirsiniz. Tüm ürünlerimiz için genellikle renk seçeneklerimiz mevcut oluyor. Bugün tunik modellerimizi gösteriyoruz. Aynı zamanda penye, pantolon, elbise, etek pek çok ürünümüz mevcut. Kış sezonu için triko. Detaylıca sizler için yaptığımız YouTube çekimlerini inceleyebilirsiniz. Instagram sayfamıza bakabilirsiniz. Türkiye içerisinde pek çok kadın giyim firmasıyla toptan olarak çalışıyoruz. Aynı zamanda dünyada da pek çok ülkeye ürünlerimizi toptan olarak göndermekteyiz. Azerbaycan, İran, Kırgızistan, Kazakistan, Ukrayna pek çok ülkeyle çalışıyoruz. Sizler de yurt içi veya yurt dışından bizleri takip ediyorsanız kadın giyim üzerine firmanız mevcutsa toptan olarak bilgi alıp siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda eğer İstanbul içerisindeyseniz mağazamıza gelebilecek fırsatınız varsa yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4 şeklinde. Bugün de sizler için tunik modellerimizin tanıtımlarını gerçekleştirmiş olduk. Yine farklı bir grubumuzda görüşmek üzere.